Prokaryotlar, ökaryotlar ve virüslerin özellikleri. Prokaryotlar, ökaryotlar ve virüsler, farklı özelliklere sahip olan mikroorganizmalardır. İşte bu üç grubun temel özellikleri. Prokaryotlar. Hücre yapısı, prokaryotik hücreler, çekirdek zarına sahip olmayan basit hücre yapılarına sahiptir. Sitoplazmaları hücre zarıyla çevrilidir ve D N A'ları sitoplazmada dağınık halde bulunur. Organeller, prokaryotik hücrelerde organeller sınırlıdır. Mitokondri, endoplazmik retikulum veya Golgi cihazı gibi karmaşık organeller yoktur. Boyut, genellikle prokaryotik hücreler, ökaryotik hücrelere göre daha küçüktür. Çoğalma, prokaryotlar, hızlı bir şekilde bölünerek çoğalır. Örnek organizmalar, bakteriler ve arkea, prokaryotik organizmalara örnek olarak verilebilir. Ökaryotlar. Hücre yapısı, ökaryotik hücreler, çekirdek zarıyla ayrılan ve çeşitli organelleri olan karmaşık hücre yapısına sahiptir. D N A, çekirdek adı verilen ayrı bir bölmede bulunur. Organeller, ökaryotik hücrelerde birçok organeller bulunur. Mitokondri, endoplazmik retikulum, Golgi cihazı, lizozom, kloroplast gibi organeller, hücrenin farklı işlevlerini yerine getirir. Boyut, genellikle ökaryotik hücreler, prokaryotik hücrelere göre daha büyüktür. Çoğalma, ökaryotlar, mitoz ve mayoz gibi hücre bölünme süreçleriyle çoğalır. Örnek organizmalar, bitkiler, hayvanlar, mantarlar ve protistler, ökaryotik organizmalara örnek olarak verilebilir. Virüsler. Hücre yapısı, virüsler, hücre yapılarına sahip olmayan bir organizma grubudur. Bir protein kabuğu ve genetik materyalden oluşurlar. Canlılık, virüsler, hücre yapısı ve metabolizma gibi canlı özelliklere sahip değillerdir. Bir konak hücreye girdiklerinde çoğalabilirler. Çoğalma, virüsler, bir konak hücreye bağlanarak onun içinde çoğalırlar. Yeni genetik materyallerini kullanarak yeni virüs parçacıkları oluştururlar. Örnekler, influenza virüsü, H I V, Covid on dokuz gibi virüsler, örnek virüs türleridir. Bu özellikler, prokaryotlar, ökaryotlar ve virüsler arasındaki temel farkları göstermektedir. Her bir grup, farklı biyolojik özelliklere sahip olduğu için farklı şekillerde işlev görürler ve farklı etkileşimlere sahiptirler.